Evet arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi İstanbul'da kapalı bir hava. Yağmur var. Enteresan bir hava var. Hiç yani kuşların da tadı yok. İstanbul'larda. Kapatacağız. Yağmur durursa devam edeceğiz. Kuşçular durmazsa da bu, e, bu video <clears throat> en azından pazar günü boş geçmesin diye bir video olsun.
Bana versene.
Gördüğünüz gibi kuşlar ıslak.
Ben de uçuyordum.
Kuşlar uçmuyor.
Nasıl gösterdim? Sadece kapı
Yanımda da Onur var. Utku var. Dursun Bey var. Dursun hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne var ne giysin?
İyi abi seni sormalı.
İyi ben de sağ ol. İlk defa geldim buraya sen değil mi? Hoş geldin kardeşim benim.
Evet abi ilk defa hoş bulduk abi.
Onur zaten ekipmanlarıyla geliyor buraya hiç. Onur ne haber?
İyi abim sağ ol, sen nasılsın?
İyi adamın ham maddesi. Burada da benim evlat var. Bu aralar biraz üvey evlat ama <laughs> yine de çok seviyorum ben onu. O benim küçük bebişim biliyorsunuz. Ne yapıyorsun iyisin?
İyiyim abi sen ne yapıyorsun?
İyi tamam. Tamam git sen de Utku.
Tamam hadi Allah'ım.
Ee, Onur geldi. Onur kelebeğe dönecek. Bango Bangolardan sıkıldı. Onur'u bizi sıkı izleyenler bilir. Esenler'de besliyor. Ee, kelebeğe dönecek. Biz de kelebek yakaladık.
Yok kelebeğe dönmüyoruz ya. Aralarında olsun diyoruz.
Aralarına katacağım dedi işte. Dönüş kuşu yapayım dedi. Biraz zevk yapayım dedi. Keyfim gelsin dedi. Bango belli bir zaman sonra sıkıyor. Ben de aynı düşüncedeyim. Ee, şimdi Onur'a kuşlar hediye edeceğiz. Yakaladığımız kuşları, burada yakalanan kuşları hediye edeceğiz. Utku getirsene Onur'a. Kuşları gösterelim kamerada hem de. Kaplanları getir önce. En son finalde
Abi kaplanlar kümeste ayakkabım beyaz. Onur abi girip alsana.
Onur alsana kaplanları. Videoda gösterelim. En sonda bir tane enteresan karga mı dönek mi bir tane kuş yakaladık.
Bunlar çok simsiyah olur.
Buralarda bir iki gün gezdi. Sonra geldi kendi kendine kümese girdi. Onu göstereceğim size. Güzel bir kuş. Rengi mengi güzel. Onu da Onur kardeşime hediye edeceğim. Sürpriz bir kuş. Evet şöyle bir kaplan. Erkek. Salma istersen direkt kolye koysun içerideki.
Ha. Bunu da koy.
İçeride kolye var ya onu at. Böyle bir kaplan göster kuşu babuş.
Onur abi hiç gösterme. Geldi kanadını açma yalanlı.
Ha, Onur sen direkt kanadını göster.
Hadi Allah'a emanet.
Kanadını çekmiş yani küfür ediyor bana anladın mı? Şikayet ediyor. Böyle bir kaplan kelebek uçurmalık.
Böyle kaplan erkek.
Bunu Onur uçuracak. Ne olduğunu bilmiyorum bunu.
Onur abi kümes komple boşalttı. Dişisini de getir. Dolapçı mı lan o? Ha.
Bak şey, <laughs> Utku'ya bak ya.
Dolapçı onun hiç affı yok yani. Direkt alırdım.
Dolapçı olsa bunu ben... Ya gel şey, bu dişi kaplan bunu da yakaladık.
Bu da erkek.
Aynı gün yakaladık bunları.
Takım.
Bunlar Esenler'e gidiyor arkadaşlar. Onun kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin. Mavi de al gel dolapçıyı. Onur.
Abi dolapçı getir Onur abi.
Abi bu Yavuz ya.
Ya Boz ben dedim sana. Bu arada yakaladım kırmızı baskıya da alıştırdım. Geçen dünkü videoda hemen saldım arkadaşlar. Yavru olduğu için tutmadım onu.
Gel abi.
Gördüğünüz gibi kuşların arasında duvarda.
Bir de bu var.
Dur. Mavi dolapçıyı göstereyim. Bir de böyle mavi bir dolapçı var. Dişim erkek herhalde. Erkek erkek evet.
Erkek.
Erkek çünkü de indiğinde ötüyordu. Bir de mavi dolapçı var. Bu da Onur hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de böyle bir kuş yakaladım.
Eyvallah.
Bu kuş da biraz iki gün gezdi. En son kendi kendine geldiğinde. E, dönek desek dönek değil. Acı dönek mi bu ne bu?
Dolapçı gibi bir şey yani.
Kelebek olduğu kesin ama değil mi?
Ha?
Sıkıyor ama kuş.
Ama sıkıyor mu bu kuş?
Dönek. Onur abi tut şunu ya.
Karganın tillaya.
Ha?
Karganın tillaya.
Arkadaşlar bakalım. Ayağında da bir tane kırmızı boncuk var. İşaret koymuş herhalde sahibi. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, sahibi biraz daha bekleyecek herhalde.
Bir de kuş dönüyormuş.
Çünkü gezer gezer bana geri gelir dedi. Kuşu yakaladık biz haberi yok. O da Esenler'e Onur kardeşime gidiyor. Sahibi beklerse de boşuna beklemiş olur. Kuş geri gelmeyecek çünkü. Babiş sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok kuşlarda?
Abim abi aynı.
Çok uzaklara gidiyor.
He?
Aynı kuşlar.
Aynı kuşlar mı?
Ha. Kuşlar aynı değiller. Aynı.
Var mı değişiklik kümesinde?
Doldurmuş ya kümesi.
Oldu şey gibi hayrat gibi her yerden topluyor ya.
Var ya bayağı kuş var.
Bütün kuşlar yardım edenler Utku'ya yardım ediyor.
Bir kıskançlık seziyorum.
He? Yok yani kıskançlık.
Sen o karabaş dişiyi getir de.
Ben sana karabaşın dişini
He.
Ne oldu?
Karabaş dişiden sen. Sen var ya sen az çakal değilsin ha.
haberi bilen yok. Şimdi söyledim.
Şimdi mi söyledin?
Şimdi söyledik Kur'an çarpsın.
Pazarlık mı yaptınız? Abi kardeş yanıyor.
Aynı.
Ben çıkayım aranızda. Niye anlaşıyorsunuz siz ha?
Yo yo ben ona sözüm var. O mezat olduğu gün direkt bana diyecek şu kuş benim.
Sana bu yazıyor mu? Onur abi bana para at diye yazıyor mu hiç?
Yo istese zaten atarım ondan yana bir sıkıntı yok da.
He?
Niye öyle bir şey desin ki?
Oo tam bu gece yazarsın.
Ya abi.
Yağmur durdu. Utku salarsın kuşları.
Sanacağım ya.
Gel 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 gel.
Akşama doğru yağmur yok ondan sonra falan.
Oğlum bu akşama kadar yağmur yok lafını kim çıkardı ya?
Yok.
Onur abin de iPhone'da bir bakıyor. Şu anda yağmur göstermiyor ya. Çiseliyor yağmur yağıyor. <laughs> Böyle yapıyor. iPhone hiç şaşmaz. Baktı telefondan yağmur yok. Burada yağıyor ama.
Reklam, reklamını yapmadım iyi oldu yani.
iPhone kaç kanka seninki? He?
15.
15 abi.
15. Utku hediye etsin onu ya. Ben kardeşime her türlü hediye ederim.
Oha.
Utku.
100 milyar değil mi? iPhone 15.
15 Pro Max senin.
Sana koyar mı oğlum? Sana değmez mi? He?
Nerede abi? Ben onu direkt aldığım gün satarım. Benim motor almam lazım.
Motor mu?
He. Alırız ya basit.
Bu A101'e geliyormuş. 20 21 bin lira.
Elektrikli.
50 siz.
Ne?
Bak.
Bu tam buna 50 cc olur zaten buna.
Ya ne 50'si yani.
Kaç cc istiyorsun sen?
125, 125, 200, 250'ye kadar kullanabiliyor.
Ehliyet aldın mı? Ee?
50 cc kullanıyor. Polisten kaçarım diyor.
Şöyle kolluk kuvvet.
Şuna biraz ufak ufak bir yem atsana yere atlasın Utku.
He, parayı da vermedin orayı. O da geldi lan.
Niye vermedim onu sen de biliyorsun çakal.
Eğer sen şeyi getirseydin bu kuşu Oğlu'yu da verecektim sana mavi dolapçıyı da verecektim.
Ha. Geç abi artık.
Ama bu biliyorsun değil mi? Şş. Babuş. Bu genele bir yansıma yapacak yani. Yarın öbür gün bir dönek gelecek pat diye buraya düşecek.
Bu nerede dediğinde sana kuş getiriyorum bak. Geçen de Mardin'e de aynısını dedi bak. Ama bu dönek ne zaman gelecek bekliyorum.
<laughs> Yok Yunus dayı ne hediye edeceğim direkt.
Bu döneği bekliyorum.
Dörek mi lazım sana?
Yo.
Böyle ya yok dönek sadece şey böyle bir dolapçı gelecek böyle saracak pat finalde bana düşecek. Bu böyle yapacak. Çocuğu gönderiyorum. Gönder gönder diyeceğim. Çocuğu gönderme sen gel diyeceğim. Senin senin şeref.
Ya alt tarafı kuş işte nedir sanki?
Vermiyor kanka. Ha gerçi ya şu kuşu ver şu arkadaki kuşu vermedim diye şikayet ediyor.
Nasıl vermiyor ya? Ben Utku'dan istedim Utku bana verir.
Orik var ya arkadaki. Onu vermedim diye şikayet ediyor. Bak onu söyle.
Orek dediği hangisi?
Onu söyle. Şuna taktık
Ha
Şu mu?
ben.
sen bir tane kırmızı baskı yavru demiştin.
Var ya.
Şu mu?
Ha orada şurum ya.
Şu değil mi?
Bak bak şu siyah var ya arkada siyah beyaz kuş.
He.
Oriko. Onu vermedim diye Recep'e vereceğim diye onu istiyor. Alıştığı kuş bana.
Dalış geçen bana indi. Tutturamadı dua et sen.
O kuşu indiremezsin hacı.
Allah çarpsın indi. Geçen kaçan şeker kanat geldi mi?
O kuş, o kuş sendeyse harbiden bozuşuruz seninle. ha.
Allah yok. Soruyorum sana geldi mi diye.
Gelmedi ama. Gelmedi kayboldu. Sırra kalem bastı.
Sen az önce kuşları kapattın.
Mecbur kapattım. Ne yapayım işe gittim.
Ben de kapattım.
Sen normalde...
Benim sana verdiğim değil mi şu?
Benim uykum var.
Evet o.
Hangisi?
Dişi.
Şu şu.
Buydu mi?
Hı.
Ee,
Bir o kaldı zaten.
Niye o kaldı? Sarı baskıyı da görüyorum ha. Sarı baskı da orada.
Bir o kaldı zaten.
İlk yakaladığım o.
yok aldım.
Tam bir o kaldı zaten.
Ha, beyaz beyaz bangoyu da görüyorum.
Bir o kaldı zaten.
Yok aldım.
Sarı kanat bangoyu da görüyorum bak arka tarafta.
Yok aldım.
Bir de o kaldı.
Buna mavi, ha, mavi yavru köşede bak orada sana verdim. İlk aldığım yavru.
Tamam bir o kaldı. Beş. Mabaskıyı bulman lazım. Mabaskı nerede?
Doktoru.
Doktoru.
Hmm, doktor öldü. Erkan abininkisi duruyor.
Doktor değil ya. Mavi işte. Erkan abininki duruyor.
E, geçen getirdim kırmızıyı da alıştırmışsın.
Ara ara belki de bulursun.
Kırmızıyı da alıştırmışsın ha.
Ha orada. O kırmızıyı çok alıştırdım ya.
Yem düşmanı.
Hayvan bunun orada çardağa giriyormuş Dursun. Benim burada da şey içinden çıkmıyor.
O
Yanımızdan orada yemek yiyoruz ama masada duruyor. Baş köşede ama.
o içeri alış, alışık ya.
Felaket alışkın hem de. Hayır başka...
İçeride verdiğim tipleri de gördüm. Az önce.
Sende tipi yok içeride ya.
Nereye
Eserli
Ben sana pe
yok?
var sadece.
Kırmızı kafa var.
Eserli var sadece ya.
sarı var.
Beyaz blue gibi olan var. Sarı kafa dişi var. Hep onları
Onur...
Ben sana 3-4 tane tip getirdim o zaman.
Onur abiden aldım.
Tuttum peş peşe tutmuştuk.
Onlardan bir tane var ya.
Hatırlamıyor musun çatıda videosunu çektik. Peş peşe tipler gelmişti.
Tamam. Ha doğru doğru.
Ulan o gün ne güzel tipler geldi. Kim kaçırmıştı o tipleri Allah bilir ya.
Beyaz kelebek dişiyi ne yaptın?
Ne?
Beyaz kelebek yavruyu.
Duruyor.
Beyaz kelebek dişi yakalamış.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Ya karabaş ya beyaz kelebek.
Utku çatıya bir çıktım. Bak çatıya çıktım. Bir baktım yerde kaplan kelebek var. Hakan abi videosunu attım. Onur dedi yakala güzel dedim Allah.
Kuş güzeli bir tane kaplan kelebek yakalamış.
Ya ben kaplan kelebek istemiyorum.
Niye benden istiyorsun?
Aşağı indim. Biraz bulaşık
Kelebek yok artık.
Nasıl yani benden istedin ya?
Kelebekten hepsini göndereceğim.
Bulaşıklarımı falan bir yıkadım.
Niye uçmuyorlar değil mi?
Çatıya bir çıktım bir baktım kuşların arasında sayıyorum kuşları. Ya 20 tane kuş var dedim ya.
Böyle martı falan geldi. Dedim, Ulan şimdi şu yenisi olmasın bir an böyle beynim yandı. Ulan sayıyorum sayıyorum 25 tane kuş var. Ulan dedim 24 tane olması lazımdı.
Gel gel gel.
Bir baktım aralarında beyaz kelebek. Direkt hemen aldım.
Ya.
Gel gel gel.
Arkadaşlar şimdi başka çatıya geçiyorum ben.
Nereye geçiyorsun?
Murat Mahallesi'nde.
Ne işin var ki orada?
Bina komple boş. Bizim bir abinin çatısı. Üç tane kümes var.
Bina niye boş? Yıkılacak.
Yo yıkılmayacak. Boş dediğim dolu ya. Böyle bina apaçık 8. kat. 3 tane kümes var.
Tamam.
Arkası komple salma.
Abi kim ben tanıyor muyum?
Terk. Tanımıyorum.
Murat Mahallesi'nde kim ben tanırım oğlum nasıl tanımıyorum?
Tanımıyorum.
Aa sana yakaladım şu da var. Bak şu. Bu neydi bu?
Ha doğru doğru.
bu o bango neydi öyle?
Evet 7 tane varmış lan doğru.
Ne 7 tanesi? 15 tane var burada ya.
Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Yadigar Yavuz'un.